Bir restoran ve kafeye gittiniz ve masanın üzerinde görmüş olduğunuz bütün tek kullanımlık ürünlerin ambalajını yapan bir firmaya gidiyoruz. Firma ıslak mendilden Amerikan servise, tuzdan şekere kadar geniş bir ürün yelpazesiyle Adana'da hizmetini sürdürmeye devam ediyor. Sevgili izleyiciler, Adana'dan seslenmeye sizlere devam ediyoruz. Çok farklı bir firmadayız. Yanımızda e, şu elimde görmüş olduğunuz tek kullanımlık ıslak mendilleri üreten firmanın sahibi Volkan Gökçeli Beyefendi var. Nasılsınız Volkan Bey?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, sağ olun. E, Volkan Bey, sizi biraz tanıyalım. Volkan Gökçeli kimdir?
Ee, Volkan Gökçeli ben. bin dokuz yüz seksen Adana doğumluyum. Ee, evliyim. Ee, bir çocuğum var. Ee, on dokuz Mayıs Üniversitesi coğrafya mezunuyum. Aslında sektörümle alakasız bir e, okul okudum. Ee, Adana'da ticaret yapıyoruz.
Peki Adana'dasınız, e, faaliyet alanınız burası, üretim yapıyorsunuz. Yaptığınız üretim hangi alanlara yönelik?
Yani müşterilerimiz e, genel anlamda gıdayla uğraşan e, sektörler. Bu anlamda otellere, e, hastanelere de e, ürün e, verebiliyoruz. Fakat e, en çok pilot müşteri kitlemiz dediğimiz kafe, restoranlar, e, bu tarz e, gıda üretimi yapan yerler en çok müşterilerimiz yoğun kullanıyorlar.
Adana'da da değilsiniz sadece zaten. Çalıştığınız başka iller de var bildiğimiz kadarıyla. Buralar nereler?
Ee, ilk etapta yakın çevrelerle başladık. Şu anda çünkü Adana'yı, Adana çok önemli bir potansiyel bu anlamda. Ee, Adana'yı bitirdikten sonra yakın çevreler Mersin, Osmaniye, e, yine Hatay, gönderdiğimiz Kayseri, buralara ürün gönderiyoruz. Bunun dışında, bunun çok e, farklı olarak da Almanya'ya e, ihraç ettiğimiz ürünler var.
İhracat da yapıyorsunuz.
Kesinlikle e, Almanya'ya da ortalama aylık bir milyon adet e, ıslak mendil ve çatal kılıfı e, ihraç ediyoruz.
Yani bu çok güzel ve büyük bir sayı aslında bakıldığı zaman. Müşterilerinize nasıl bu imkanları sunabiliyorsunuz?
Yani dediğim gibi ilk etapta kapasitemiz bu kadar yüksek değildi. Ee, ve bu anlamda tabii belli bir istikrarı çok güzel koruduk. Yani kalitemizden ödün vermedik. Hizmet kalitemiz hiçbir zaman düşmedi. Bu tip ürünlerin mesela teslim ediliş sürelerinde çok ciddi sıkıntılar var. Ee, biz bunu minimuma indirip en hızlı şekilde müşteriye teslim etmek e, noktasında elimizden geleni yaptık. Organizasyonumuzu güzel bir şekilde oluşturduk. Şu anda müşteriye neredeyse yedi gün içerisinde verilen ürün bizde şu anda bugün telefon alındığında yarın teslim edilecek noktaya getirildi.
Sevgili izleyiciler, şimdi de firmanın imalathanesindeyiz. Yanımızda da burada görevli olan e, firmanın ortaklarından birisi aynı zamanda Uğur Gökçeli var. Uğur Bey, nasılsınız öncelikle?
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, sağ olun. Ee, Uğur Bey, öncelikle kendimizi bir tanıtalım. Buradaki faaliyetiniz nedir?
Ee, Uğur Gökçeli ben. Öncelikle firmamıza hoş geldiniz. Ee, burada sadece üretim ve e, tasarım bölümünde yer alıyorum ben. Ee, bin dokuz yüz seksen sekiz doğumluyum. Küçüklüğümüzden beri işte ticaret yapıyoruz. Şu anda da ıslak mendilde devam ediyoruz.
E, beraberce bir aile şirketi burası zaten. Her alanında da e, ailenin bireylerine rastlamak çok mümkün. Peki burada verilen hizmet tam anlamıyla nedir?
Evet, burada şu anda e, özellikle ıslak mendil ve devamı olarak stik şeker, çatal kılıfı ve baharat dolumları yapıyoruz. E, işte üretimimizle ilgili olarak da bizim ham maddelerimiz öncelikle geliyor. Ondan sonra arkamızda duran baskı makinesinde tasarımlarımız yapıldıktan sonra baskıya giriyor. Baskıdan sonra dolumumuz olarak e, diğer makinalarımızda dolum yapılıyor. Ondan sonra ölçüsüne göre makinalarımıza standart hale getiriyoruz. Ondan sonra dolumumuz gerçekleşiyor.
Peki e, son olarak izleyicilerimize buradan e, seslenmenizi istesek neler söylersiniz?
Müşterilerimizin sayesinde buraya kadar geldik. Bunun devamını kesinlikle müşterilerimizden bekliyoruz ve kalitemizden de kesinlikle ödün vermeyeceğiz.
Peki. Sevgili izleyiciler, e, Uğur Bey'e ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Bizi güzel ağırladıkları için programımız devam ediyor.